Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir Zula videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, ne zamandan beri video gelmiyor. Şimdi ben internetimde sıkıntı vardı. Şimdi internetimi düzelttirdim. Şimdi ilk Zula, bu galiba ilk Zula videom sizlerle çektiğim. Arkadaşlar hep kelle atıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi takımda arkadaşlar birinci olacağım. Birinci olmaya çalışacağım yani. İnşallah da olabilirim. Arkadaşlar ondan önce inşallah kazanırız da. Bak, şimdi burada inelim. Onu değiştir. Bak. Has beş var. Bomba attı. Arkadaşlar bombayla öldüm ya. Adamın canı sıfırmış. Ben öldüğüm anda adam da öldü arkadaşlar. Yok. Adam öldü, sonra tam ölmeden önce bomba attı. Bomba bana gelese adam öldü. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi bir dakika. Tamam. Arkadaşlar video kapalı diye korkuyorum zaten. Şimdi devam edeyim. Az önce bir ses geldi arkadaşlar. O ses için video kapandı sandım zaten. Öldüm arkadaşlar. Takımda sonuncuyum ya. Arkadaşlar zaten internette sıkıntı olduğu için ne zamandan beri Zula'da oynayamıyordum. Şuralarda yeni oynamaya başladım. Şimdi fazla iyi oynayamıyorum. Bundan dolayı sizden özür dilerim. Sondan ikinciyiz. Tam böyle yavaş yavaş yükselelim. Oyuna odaklanıyorum arkadaşlar. Videoda fazla konuşmuyorum. Aşağı ineceğiz arkadaşlar. Bu da var kalacaktım ya. Arkadaşlar of. Şimdi biraz mekanın oynayacağım bundan sonra. Biraz. Ya bir bomba atalım. Ama bomba etki yaptı adama. Silah alıyorum. Ya silah alıp ölüyorum ya. Silah bir tane almayacağım yerden. Biraz şu mekanla oynayayım. En sevdiğim silahlardan biri. Biraz şunu alacağım. Benim işi var mı? Arkadaşlar MPT 76'yı uf, güzel vurduk uzaktan. Aha, arkalandık. Arkadaşlar arkalamayı hiç sevmiyorum. Hep arkadan geliyorlar, öldürüyorlar. Sinir oluyorum ya. Arkadaşlar bu videoya 10 beğeni gelirse sonraki videolarda arkadaşlarımla birlikte çekeceğim. Ben beni yine öldürdü.
Şimdi ben gideyim. Ya bu silah kötü ya. Bu daha iyi. En sevdiğim silahlardan biri Mekon ama Aksi'yi kullanıyorum. Ha, evet. Ya kaybettik arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu durdurup hemen geleceğim. Daha durdurmam arkadaşlar. Şimdi bir dakika bir durdurayım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bir oyuna daha girdik. Bunda inşallah kazanırız. Öncekinde kaybetmiştik. Umarım yüz olur. Bilgisayar kırasım geldi. Şimdi ya o Respect lan. İlk defa görüyorum. Öncelerde belki görmüşüm. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla oyun en iyi silah şey galiba. Neydi o? En iyi tabancası Glock 18, ikinci 17. Silahlarda M6 LVRC, RX 160 veya M6 VRC en iyi silah galiba. Öyle diyor bazıları. Ondan iyi bildikleriniz var söyleyin yorumlarda. Arkadaşlar bu videoya dediğim gibi 10 like'tan fazla gelirse arkadaşlarla beraber de çekeceğim. Ben yine video. Zaten daha öncelerde bir arkadaşımla video atmıştım. Onun yenisi gibi videolar atabilirim ama Minecraft olmaz. Minecraft'ta adamları trollemiştik o videoda. Oha, Crusader var. Arkadaşlar bu silahı da sevdim. Güzelmiş yani. Şimdi arkadaşlar biz buraya pusalım, çıkalım vuralım. Hop, zam vurdu. Arkadaşlar dün bir video attım. Bugün de atmayı düşünüyorum. Aha 3 kişi. Gel gel gel. Gel gel. Seri katil. Şimdi seri katil olacak o kasap belki. Ya of yapamadım ya. Arkadaşlar bu oyunda biraz iyi oynadım yine de. Eskileri hatırladım. Arkadaşlar buradan kanalıma abone olmayı unutmayın bu arada. Dün Skywars videosu atmıştım animasyon. Onun alıntı olduğunu söylemiştim size. Altta nereden aldığımın linki yazıyor. Oraya gidip oradan da izleyebilirsiniz.
Aa, ben bir adam öldürdüm. Of. Ya almayacağım. Çünkü M4A1. Bu adamın elinde M4A1 var. Of, bu ölürse alırım bak. Vay salak, bombayla öldü. Abi bir tane daha attılar. Abi ben de öldüm ya. Of. Adama gülüyordum, ben de öldüm. Arkadaşlar bu arada kendi videolarımda normalde küfür etmiyorum. Dünkü video küfürlüydü. Onun için özür dilerim küfürden rahatsız olanlar için. Adamı arkalayacağım. Tabi arkaya alabilirsek. Az rezil olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yukarıda ne oluyor lan? Ya 36. Aşağı. Adam arkadan tarayıp duruyor ya. Sinir oldum. Şimdi arkadaşlar bu silahla bir adam öldürmeden gitmeyeceğiz. Kelle. Spectre çok sevdim. Ya çok sevdim ya. Geber geber geber. Oh. Adam içime girdi bildiğin arkadaşlar sıkmak için. Arkadaşlar bu arada daha yeni kalktım. Sabah 6 gibi şu an saatler. Saat 6 gibi bir şey. Ya 6 gibi değil de ya bir dakika. 6 değil ya. Saat geç ya. Şaka yaptım arkadaşlar. Normalde 6 değil de yine de kaçta kalktım bilmiyorum. Bir videoda bir bandik ama bakmışımdır. Orada görürsünüz. Ondan çıkmıştım az önce. Öldürmeden önce. Şimdi arkadaşlar oyun bitiyor yine. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay. Ya da bay bay değil, bir dakika. 8 saniye az havaya ateş ederim. Bir dakika, bir adam daha öldürebilirsem öldüreceğim, sonra bay bay. Ve bay bay arkadaşlar, bu maçı kazandık işte. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz.